Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Ben Berat. Bugün yine bu desteğimize kupa kasmaya çalışacağız. Birazcık kupa düştüm, onlar için toparlamayı düşünüyorum. Hadi maçlara geçelim. Evet, ilk ilkimizi bulduk. O da 14 seviye. Şöyle tomruğu atalım hemen. Hasar almayalım, güzel. Arkadan Valkyrie'ye çıkalım. Onlara Valkyrie varmış. Buz büyücüsünü bırakacağım arkadan. Hem büyüsünü öğrenmiş oluruz. Büyük ihtimalle alev topu var ama denedim yine de şansımı. Şu önden çıkalım. Bir şansımı denemek istiyorum. Belki binası yoktur. Topu varmış. Oklar da var. Az çok destesini öğrendik. Artık birazcık daha temkinli oynayabiliriz. O vuracak bayağı bir, ona bir acil korumalar atmamız gerekiyor. Adam fake attı. Güzel fake attı. Şimdi Valkyrie dönmüştür. O yüzden hiç hamle yapmayacağım. Arkadan çıkmayı deneyeceğim tekrardan. Yavru ejder birazcık önden geldi. O yüzden onun vurmaması için buz büyücüsüne bırakacağım. Şimdi tekrardan şöyle deneyelim şansımızı. Oradan vuracağız, güzel. Dart'ı da aldık. Çok güzel. Bayağı vurduk orada. Hatta orayı alır mıyız? Oklar yetişti. Tamam, alamadık. Ama güzel, 400'e kadar indik, neredeyse aldık sayılır. İki tane el topun orası bitti. Kulübeyi dikeceğim. Sol taraftan Valkyrie'ye çıkalım. Bir an bıraktı sandım ama bir süre hamle yapmayınca rakip bırakmamış ama. Sol taraftan koç birincisini bıraktık. Hatta şöyle ilk alev topunu gönderelim. Yavaştan. İki tane çevirmemiz gerekiyor biliyorsunuz. Büyük ihtimalle evrimli fıçısı var diyecektim. Yokmuş. Güzel. Şöyle güzel bir tomruk. Orayı da aldık, güzel. Hatta soldan şöyle yalandan gidelim. Savunmak zorunda kalsın. Adam bırakmış zaten maçı. Yok. Bırakmadı bu. Barbar Vali geldi. Orayı alır mıyız?
211 canı kaldı. Alev topu yetişmeyecek. Tamam, güzel. Kazandık. İlk maç kazanarak başladık. Devam edelim. İkinci rakibimizi bulduk. Michi 1408. Arkadan Valkyrie bırakalım biz de. Duruma göre fişekçi veya da buz büyücüsü atabiliriz. Fişekçi atalım. Doldu iksirimiz. Güzel. Onları toparlayacak fişekçi. Şöyle buz büyücüsüne bırakalım. İksirimiz doldu. Fişekçi yine izlemeye başladı. O yüzden çok güvenemedim. Biliyorsunuz böyle yapıyor bazen. Atıcısı da varmış. Ama vuracak o. Güzel. Hem de şarjı vurdu. Atıcıya rağmen bayağı güzel vurduk şu anda. 2500'e kadar indi. Atıcı gelince bir Valkyrie bırakırız. Hallederiz onu. Evet, dev geldi. Büyük ihtimalle mezarlık oynuyor zaten. Kötü bir mezarlık. Kartopunu harcadı. Bayağı iksir harcadı bu arada. O biraz vuracak ama sıkıntı yok. Devamında savunması gereken bayağı kartımız var. Tersane bir koç binicisi basarsak bence zorlarız rakibi. Oraya atıcı yetişmeye çalışacak. Yetişmedi. O yüzden minyonlar attı. Bizim soldan gitmemiz daha iyi olur biliyorsunuz. Mezarlıkçıya karşı aynı yönden gitmek biraz daha zorluyor bizi. O yüzden tersten gitmeyi tercih ediyorum ben. İksirimiz olunca arkadan fişekçiye bırakabiliriz. Oklar elinden çıkmıştı. Önüne buz büyücüsü açacağım sırf. Yani birazcık tank olsun diye, çok bir amacım yok orada. İksir kullansın oraya. Tamam, güzel, kötü oynadı. Sağdan Valkyrie bırakalım. Goblin kulübesini şöyle bırakırız. Büyük ihtimalle bu tarafa bir mezarlık gelecek. Şimdiden bırakalım korumayı, evet. Tomruğu da bırakacağım. Oradan fazla hasar almayacağız, çok güzel. Soldan hemen deneyelim şansımızı. Alev topunu hızlıca yollayacağım. Çok güzel. Orayı da attık ve o kuleyi aldık büyük ihtimalle. Evet, aldık. Sağdan da bir baskı yapalım ki gelemesin. Mezarlığa basarsa bizim için biraz sıkıntı olabilir. Sağ tarafın canı fazla yok. Şu anda mezarlık gelecek büyük ihtimalle. İksiri biraz kötü kullandığı için dev ve mezarlığı aynı anda atmaya çok iksiri yetmiyor. Bu yüzden kaybetti birazcık da. Evet, üçüncü rakibimizi de bulduk.
Biraz bekliyorum yine rakibi hamle yapsın diye. Yapmazsa yine Valkür'le başlarız. Sürekli Valkür elimizde, bu güzel bir şey. Şöyle Valkür'ü önden atacağım. Onlar kuleye vurabilir yoksa. Sağ tarafa da vursun diyecektim. Şöyle atsak daha güzel olur. Evet. O hiç vurmayacak muhtemelen. Yok, bir iki tane vurdular. Hatta birazcık fazla vurdu. Bunu telafi etmek için sağdan bir koç binicisi yollayalım. Fişekçiyle de ana kule açarız. Felaketi var. Bu biraz sıkıntı bizim için aslında. Oradan hem fişekçi alır hem açar mıyız ana kuleyi? Açamadık. O da bir tane vurdu. Evet, biraz kötü başladık. Ama toparlarız, sıkıntı yok. Rakip ana kuleyi açtı. Ona alev topu yollarız. Şöyle tomruğu bırakalım. Arkadan fişekçi. Önden buzcu. Bu sefer vurmayacak muhtemelen ama evrimli fişekçi biraz sıkıntı. Güzel, aldık onu. Bizim fişekçi boşa sıktı birazcık. Aslında iksir yok, hemen şöyle girebilsek güzel olur. Felaket kulesini yetiştiremedi ama vuramadık. Şöyle bir savunma kursak. Çok güzel. Hemen bir atak deneyeceğim ama felaket kulesi döndü büyük ihtimalle. Ortadan fişekçi yetişirse çok güzel olur. Yok, yetişmedi. Oradan oraya vuramadı. Bu maç birazcık zordu gibi şu anda ama umarım çevirebiliriz. Şu önden buz büyücü, evet güzel. Şunu da şöyle bıraktık mı güzel bir savunma yaptık. Önden hemen girebilir miyiz acaba? Felaket kulesi yine dönmüş. Önden bir alev topu deneyeceğim oraya.
Şöyle bir savunma kuralım. 3x'e belki bir fırsat ekleyebiliriz. İksirimiz de olsun bile çok hızlı kullanıyoruz iksirleri. Arkadan Valkyrie'ye yavaştan çıkalım. Ona bir alev topu. Ona buz büyücüsü. Çok kötü kullandı onlar aslında. Fişekçiyi de şöyle gönderelim. Yok, felaket kulesini geçemiyoruz. Şöyle koç binicisiyle önden. Şöyle bir alev topu. Bu sefer tutturduk sanırım. Şöyle bunu fişekçiye denesek. Koruyalım. Oraya hatta bayağı bir spam yapacağım. Onu tek tomrukla tutarız. Koç binicisi. Evrimli fişekçi. Şöyle bir alev topu oraya belki bir şey atar diye. Atmadı, güzel. Bir tane vurduk, çok iyi. Bayağı bir öne geçtik. Rakip de iyi oyundu diyor. Teşekkürler diyelim bize. İyi oyun diyelim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. 3 tane maç yaptık. 3'ünü de kazandık. İstekleriniz veya önerileriniz varsa bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.